otuz günde on kilo veriyorum. Gün dokuz. Herkese merhaba, ben Zeynep. Daha önce hiç kendime ard arda dokuz gün yemek yapmamıştım. Özellikle de diyetteyken. Bu yüzden bu beni çok zorlamaya başladı. Yeni tarifler bulamıyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Bir de diyete midem alıştıktan sonra iştahsızlaşmaya başlıyorum. Bu sabah da iştahsız uyandığım bir sabahtı. Bu döngü sabah öğün ertelemelerimle sonra da yeme atağı geçirmelerimle devam ediyor genelde. Daha önceden diyeti bırakmama sebep olan bir alışkanlıktı bu. Bu yüzden kahvaltı edebilmek için kendimi epey bir zorladım. Olabildiğince basit tutmaya çalıştım kahvaltıyı. Hafif ve çok lezzetliydi bence. Kalorisi de düşüktü. Ara öğün olarak da denenebilecek bir alternatif. Kahvaltımı saat dokuz buçuk gibi yaptığımdan dolayı akşama kadar acıkacağımı düşündüm. O yüzden öğlen işte çıkan yemeklerden de yedim. Her zamanki gibi detaylar açıklamada.